Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Gönen'le bütünleşmiş, Gönen'le artık iç içe girmiş Hasan Bey mahallesindeyiz. Hasan Bey, Gönen'in en yakın, en güzel köylerinden, mahallelerinden diyeyim yani. Gönen'le bitişik artık. Arkamızda çok güzel bir tane 115 metrekare sıfır bir tane ev var. Ev kayıtlı. Çok güzel bir tane bahçesi var. 610 metrekare içinde 115 metrekare 3+1 evimiz var. Tek katlı. Mükemmel yapılmış. Çelik konstrüksiyondan yapılmış ama çok sağlam bir şekilde yapılmış. Sadık amcayla karşılaştık da Denizkent'ten de komşumuz. Meşhur kokoreççidir kendisi.
Evet.
Sadık amca her zaman derdi bana, yazlıkta anlatırdı.
Evet.
Burada ev çekimine geldik, akrabasının evi. Şimdi nasıldı o şey? Söylesene be Sadık amca.
Haftanın sonu pazar. Ömür biter azar azar. Zengin olsan ne yazar? Mezarını eller kazar.
Mezarını eller kazardı. Şimdi evimizi hep beraber gezeceğiz, göreceğiz. Sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, çok güzel bir bahçesi var. Çok güzel emek harcanmış. Doğal gaz geldi bu mahallemize. Doğal gazımız var. Burada envai çeşit bakın.
Meyveler, sebzeler etrafında. Köyde her şey olur yani. Bu köyde yok yok. Her şey yetişir yani bu köyde. Turunçgiller daha yetişir. Bakın aracımızın garaj yeri hemen burası. Üstüne çok güzel bir tane garaj yeri olur. Burası. Böyle bir evimizin girişi var. 3 metre sağ taraftan yer ayrıltılı. 3 metre soldan. Ama sol tabi daha geniş bir alan. Yani bizim burası. Hemen şimdi burada evimize doğru girelim. Abla merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bu şekilde böyle bir girişimiz var. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi bu şekilde bir girişimiz var. Hemen sağ tarafta ise mutfağımız. Çok geniş, güzel bir mutfak. Buradan da bakın mutfak dolaplarımız. Daha bir yıl olmamış yani eve taşınalı. Çocuklarından dolayı Ankara'ya taşınmak istiyor. Ankara'ya çocuklarımız diyor, çocuğumuz işinden dolayı Ankara'da iş kuracağımızdan dolayı diyor. Biz Ankara'ya taşınmak zorundayız. Ondan dolayı biz evimizi satıyoruz diyor. Şöyle bir projeye uygun yapılmış. Burası bakın oturduğunuz yerden Gönen'in en güzel noktasında, köyün en güzel noktasında aşağıdaki manzaramız bu olacak. Sevgili dostlarım bakın. Yerler laminat parke. Bakın hemen girişte çelik kapımız hazır. Çok sağlam yapılmış. Çünkü çelik konstrüksiyonu da gösterecek zaten sahibi. Nasıl yapıldığını fotoğrafları ve videosu var. Burası salon. Geniş bir salon. İki tarafı pencere. Bahçeye bakıyor. Hiç karanlık odası yok. Buradan bu şekilde hemen yine sol taraf yatak odamız burası. Yatak odamız, geniş bir yatak odamız var. Buradan da yine 1, 2, 3, 4 oda. 3 artı 1 yani. Burası da yine genç odası. Yatak odası iki tane gençler için. Burası yine buradan bakıldığında yine yan taraftaki bahçemize bakıyor burası. Buradan şimdi yan taraftaki odamıza geçelim. Çok şirin bir ev yani. Temiz, tertemiz, pırıl pırıl bir ev burası. Bakın. İşte banyomuz dedik. Banyomuzu gösterdik. Burası da yine bir WC'miz burası. Bakın.
Duvarlarımız bu şekilde. Evet. Bahçemiz burası. Yine bahçemiz buradan devam ediyor. Arka tarafa doğru devam ediyor. Köyde yaşamak. Köy hayatı bu. Bakın karpuzlar. Yani köyün ortaokulu, ilkokulu var. Zaten Gönen'le bitişik her türlü alışveriş merkezi, marketleri her şey var. Yok yok yani. Bisikletle yürüyerek bile insanlar çarşı merkezine yürüyerek 15-20 dakikada diyor.
20 dakika. Aha, ben 20 dakikada, 20 dakikada gidiyorum.
Bak Sadık amcam 20 dakikada gidiyormuş yürüyerek.
20 dakikada gidiyorum ben. Geze geze gidiyorum.
Geze geze gidiyorum diyor. Arka tarafta kuruluk var. Bir şeyler koymaya ıvır zıvır. İstediğiniz gibi de büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz burayı. Böyle bir yer yani burası. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Evet, kadastro parsel uygulamasından da size Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu gösterecek. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Bizi gerek yurt içinden gerek yurt dışından takip eden Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza, kıymetli takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim.